Herkese selamlar. Bugün gıda mühendisliği bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere daha uygun, kimler tercih etmeli ve bölümde sizleri neler bekliyor? Biraz bunun üzerine soru cevap yapıyor olacağız. Bu kapsamda ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden gıda mühendisliği bölümü? Şimdi arkadaşlar gıda mühendisliğinin en büyük artısı aslında geleceğin dünyasına odaklanırken bir yanıyla öte yandan da size net bir meslek vermek yerine bir disiplin veriyor olması. Bir disiplinler bütünü vermesi. Şimdi bu şu açıdan önemli. Net bir meslek sahibi olduğunuzda, mesela öğretmenlik biraz buna dahil edebiliriz galiba. Buna sahip olduğunuzda 5-10 sene içerisinde kendinizi geliştirmeniz, farklılaştırmanız daha zor olacak. Çünkü şu anki konjonktürde artık teknoloji bizden mesleğimizi sürekli değiştirmemizi, kendi mesleğimizi sürekli yeniden dizayn etmemizi istiyor. Dolayısıyla burada bizim net bir bölüm, net bir meslek yerine o mesleklerin aslında tamamını bir bütüncül bakış açısıyla ele alan yerlere, bölümlere ihtiyacımız var. Ve gıda mühendisliği bir açıdan bunu sağlıyor aslında. Bir yanıyla belli odaklandığı bir alan var gıda tarafında. Öte yandan da bu bölgenin, bu gıda dünyasının, sektörünün bütün bileşenlerini bir şekilde entegre etmesi kendi içine ayrı bir artı. Ama burada şöyle bir negatif taraftan bahsetmemiz gerekiyor öte yandan da. Bu bölümü okuyan arkadaşların fark yaratması için arkadaşlar hep böyle içsel motivasyonu yüksek, sürekli olarak kendisini yeniden şekillendirmeye istekli kişiler olması lazım. Yani bu bölüm şey kaldırmıyor. Yani ben sadece bu bölümü okuyayım, bitireyim ve işte gerek KPSS, gerek başka bir yer buralara hazırlanayım. Yani bu bölüm arkadaşlar bunu kabul etmez. Bunu baştan söylemem gerekiyor. Yani gıda mühendisliğinde atanmak zaten çok düşük bir ihtimal. Yok demiyorum, var ama o motivasyonu, o çabayı başka bir yere harcasanız çıktısı çok daha fazla olur. Bunu söylemem gerekiyor. Bunun akabinde özel sektörde de yani bir size ortalamanız o kadar da işe yaramayacak. Bunu da göreceksiniz. Yani sadece bu üniversitede için söylemiyorum bunu. Herhangi bir üniversitenin artık bu arada herhangi bir bölümü diyeyim. Yani sadece gıda mühendisliği için değil. Oradaki bölüm ortalamanız 4.00 bile olsa ki bu hani mucizevi bir şey. Ama bu bile sizi kurtarmaz arkadaşlar iş dünyasında. Çünkü üniversite ile iş dünyası arasındaki kopukluk giderek daha da artıyor. Artık üniversitede öğretilen şeylerin iş dünyasında karşılığı neredeyse yok. E peki o zaman niye okuyoruz bu üniversiteyi? Yani bu üniversiteyi, bu bölümü niye okuyoruz? Aslında buradaki motivasyon birincisi gıda mühendisliği için söylüyorum bunu. Bir zemin hazırlaması size. Yani burada aslında üniversite sizin için bir geçişten ibaret. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunun akabinde tabii ki bir de sosyal tarafı var işin.
Yani burada aslında hiç tanışmadığınız belki ve hayatınız boyunca belki görmeyeceğiniz insanlarla bir arada olacaksınız. Bu imkanlarla aslında okumak gerekiyor üniversiteyi. Bu düşünceyle okumak gerekiyor. Aynı şekilde gıda mühendisliğinde böyle. Peki neden bu üniversite? Şimdi tabii burada iki tane ayrı aslında unsur ön plana çıkıyor. Gerekçe ön plana çıkıyor. Bunların ilki arkadaşlar halihazırda bu şehirde yaşıyorlardır ve burada kalmak için tercih edebilirler. Bunun akabinde bir de puanları biraz daha yüksek olsa da işte bu şehirde kalmak için tercih edebilirler. Bir diğer seçenek de halihazırda başka bir şehirde yaşayıp puanı, başarı sıralaması buraya yeten arkadaşlar bunun için de tercih yapabilirler. Bence ikisi için de bu üniversite iyi bir tercih olacaktır. Ve bu okul sizi bence mutlu edecektir arkadaşlar. Peki bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence açıkçası akademik kadro bu noktada iyi bir artı sayılır. Tabii bu şu demek değil, buradaki akademik kadro sizi çok büyük yerlere getirecek ya da başlı başına, tek başına bir unsur olacak diye söylemiyorum bunu. Ama size ihtiyaç duyduğunuz o genel geçer bilgiyi, temel altyapı bilgisini sağlayacaktır. Eksi olarak açıkçası benim yani bu sıralama ekseninde çok gözüme çarpan bir eksik yok. Yani sizin etrafta duyduğunuz ve işte daha bilgi sahibi olduğunuz bir şeyler varsa yorum olarak yazarsınız. Biz de bu şekilde faydalanmış oluruz. Buna da seviniriz. Ama dediğim gibi benim yaptığım araştırmalarda, konuşmalarımda çok açıkçası gözüme çarpan bir eksi olmadı bu noktada. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Bu aslında biraz birinci soruyla paralel gidiyor arkadaşlar bu noktada. Yani size bazı imkanlar söylenecektir bu konuda. Gıda mühendisliği ile ilgili geleneksel taraftan. Yani nedir bu? İşte bugün gıda sektöründeki bütün şirketlere girme imkanınız var. Üretim tarafında, Ar-Ge tarafında. Ve bunun akabinde işte diğer boyutlarıyla işte biraz daha böyle inovasyon taraflarına belki girebilirsiniz. Bunun akabinde bu sektördeki satış pazarlama işleri yapmanız mümkün. Üniversite tarafı zaten var, akademi vesaire. Ha şunu da söyleyeyim, ben sadece akademiden ilerlemeyi çok yanlış buluyorum. Yine bunu da kişisel bir tavsiye olarak söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar yine birinci soruda şundan bahsettik. Artık akademiyle özel sektör arasındaki uçurum giderek, yani durum aslında daha da uçuruma doğru sürülüyor. Dolayısıyla artık sadece akademide kalmak sizin iş dünyasına bir daha döndüğünüzde hiçbir anlam ifade etmemeniz anlamına geliyor. Dolayısıyla sizin burada geleneksel kariyer imkanlarının da dışına çıkıp başka düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Farklı şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Bugün özellikle teknolojik bileşenleri ele alıp bunları gıda mühendisliğine nasıl kullanabiliriz? Biraz bunun üzerine kafa yormak gerekiyor. Ve burada yine aynı şekilde mesela trendleri çok takip edip böyle düzenli olarak bu trendler üzerine kafa yormanız da sizin için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bugün mesela sürdürülebilirlik kavramı çok ön planda. Acaba sürdürülebilirlik kavramı gıda dünyasında ne anlam ifade ediyor? Gıda sektöründe neleri değiştirebilir? Bir mühendis burada bu entegrasyonu nasıl sağlayabilir? Şimdi evet, işin saf sürdürülebilirlik, saf çevre tarafını biraz daha çevre mühendisleri yapıyor. Ama bu işin gıda tarafındaki entegrasyonunu sizler çevre mühendisiyle iç içe bir şekilde ortaya çıkartabilirsiniz. İşte bunun için de arkadaşlar devreye giren nokta sosyal medya.
Yani siz bugün bu üniversitenin gıda mühendisliği bölümünden mezun olduğunuzda hiçbir ne derler buna fabrika, hiçbir işletme size ya sen bu üniversiteyi bitirmişsin, iyi de ortalaman var, hadi gel bize sürdürülebilirlik tarafının direktörü ol demeyecek. Ama siz mesela bu konudaki paylaşımlarınızla YouTube'da birkaç bin aboneye, Instagram'da birkaç bin kişiye ulaştığınız zaman o zaman zaten sizi takip eden sektörel kişiler kendileri size mesaj atacaklar. Ya ben işte sizin paylaşımlarınızı beğeniyorum. İşte ben de şu şirkette, şu holdingde çalışıyorum. Gıda tarafında bir görüşelim vesaire. Bunları duyacaksınız. Ve bu mesajları aldığınızda arkadaşlar emin olun daha üniversitenin başlarında olacaksınız. Şu anda bu size ütopik gelebilir. Diyebilirsiniz ki ben daha öğrenciyken bana işte falanca holdingin inovasyon müdürü, Ar-Ge müdürü niye böyle bir mesaj yazsın? Çünkü arkadaşlar bilginin kendisine ihtiyacın haricinde yeni bilgileri derleyen, toparlayan insanlara ihtiyaç var. Sizler işte bu noktada fark yaratabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim ki bunu size okul vermeyecek. Okul size bu işin temelini, tekniğini, taktiğini anlatacak belki. Ama yapay zeka gıdanın üretiminde ne anlam ifade edebilir? Sürdürülebilirlik gıda güvenliğinde neleri değiştirecek, neleri değiştirebilir? Bunları size çok fazla aksetmeyecekler. Bölümünüzde birkaç tane böyle idealist, bir şeyler yapmak isteyen, bir şeylere çabalayan insan vardır. Ki bu da dediğim gibi her üniversitede birkaç kişiden ibaret olur fakülte bazında. Bunlar belki bu insanlar size bir şey öğretmeye çalışırlar. Ama bunlar da sizin için sadece bir entelektüel bilgi olarak kalır. Sonuçta bu oradaki insanlarla haftada 1-2 saat görüşebilirsiniz. Ama sizin bu konulara belki her akşam, haftada birkaç akşam kafa yormanız gerekecek. Ve bunları yaptığınız zaman göreceksiniz ki iş imkanlarınız çok daha çeşitlenecek. Ha yok diyorsunuz ki ben bunlara çok uygun bir profil değilim. Ben gıda mühendisliğini de bu kadar merak etmiyorum. Yani altı üstü puanım buraya yetti diye tercih ediyorum diyorsanız o zaman tabii bunları biraz açıkçası havada kalmış olur. O da ayrı bir konu. Peki staj olanakları neler? Şimdi zorunlu staj var evet ama ben açıkçası arkadaşlar Career Hub Studio'da hep şundan bahsediyorum. Zorunlu stajın haricinde sizin gönüllü stajlarınız çok daha ön planda yer almalı. Yani şöyle bir şey var, artık zorunlu staj süresi 1 ay, 2 ay, yani bu 4 sene karşılayan bir şey değil arkadaşlar. Öte yandan zorunlu staj sizin sadece geleneksel anlayışta yer almanızı sağlar. Yani zorunlu staj yapmanız belki o sektördeki bir holdinge giderken, bir fabrikaya giderken o konularla ilgili bir şeyler bildiğinizi ispatlar. Ama bunun çok daha ötesine geçmenizi sağlamaz. Yani burada bir faktör olmaz. Dolayısıyla sizin üniversite başından itibaren aslında gönüllü çalışmaların içinde yer almanız gerekiyor. Biz bunu şöyle söylüyoruz Career Hub Studio'da yine eğitimlerimizde vesaire. Diyoruz ki arkadaşlar üniversite başından itibaren aslında 4-5 farklı sektörde, 4-5 farklı yapıda yer alın. Nedir bu? Mesela bir STK'ya girin. Bir sosyal girişimcilik, sosyal inovasyon çalışmasında yer alın. Bir ajansa girin mesela. Bir medya kuruluşuna girin. Bunlar niye önemli? Bugün arkadaşlar pek çok holding, grup Artık sosyal girişimciliğe, işte böyle gönüllü çalışmalara çok daha kafa yoruyor. Niye bunu yapıyor? Çünkü birincisi artık dünyada böyle bir eğilim var, böyle bir yönelim var. Öte yandan şirketler bunu kendi işlerinde yapamıyorlar. Çünkü çok fazla iş yükü var, çok fazla herkesin bir görevi var. Dolayısıyla burada hadi biz bir fikir fırtınası yapalım da işte bir şeyler geliştirelim olmuyor. Bunun yerine ne yapıyorlar? Piyasada biraz daha bilinen, az çok kendisini ön plana çıkartan kurumlara, kuruluşlara, projelere destek sağlıyorlar. Askıda Ne Var bunlardan bir tanesi mesela. Bugün Askıda Ne Var nasıl bu hale gelebiliyor? Nasıl bu kadar destek bulabiliyor? Çünkü şirketlerin bir takım kuruluşlara yardım yapma isteği var. Onlarla işbirliği yapma isteği var. Bunu karşılıyor Askıda Ne Var mesela. Ya da ihtiyaç haritası. Bugün işte pek çok şirketle işbirliği yapıyorlar. Niye bunu yapıyor? Çünkü ortada bir değer sağlıyor. Öte yandan arka planında Mert Fırat başta olmak üzere pek çok ünlü ismin ve aynı zamanda işte gönüllünün destek verdiği bir proje. Bir fayda yaratıyor. Dolayısıyla bu bir karşılık bulabiliyor. Ya da mesela Garanti Bankası Esmiyor Podcast'ine destek sağlıyor. Niye bunu yapıyor? Çünkü o podcast'in bir yaratmak istediği değer var ve bunu hakikaten başarılı bir şekilde sunuyor insanlara. Garanti Bankası diyor ki ben bunu yapmak istiyordum zaten. Hadi ben bu podcast'e destek vereyim. Bu podcast'te işte sahipleneyim. Şimdi siz de bunu işte gıda tarafında yapabilirsiniz. Gıda güvenliği ile ilgili yaptığınız bir podcast ya da işte bu konuda yaptığınız bir YouTube kanalı, herhangi arkadaşlarınızla kurduğunuz bir topluluk, bir komünite, bunların her birisi kendisine karşılık bulabilir ama bunu yapmadan önce arkadaşlar sizin önce bir sahayı görmeniz gerekiyor. O zaman şu olur, bunu yapmadığınızda bir podcast yaparsınız, belki bu konuda 3-4 bölüm kaydedersiniz. Bakarsınız işte 10 dinlenme, 15 dinlenme, ya dersiniz ben bu işi yapamayacağım galiba, bu benim podcast olmayacak. 5. bölümden sonra bırakırsınız. Ya da devam edersiniz. 6. bölümde vize haftanız başlar. Ya dersiniz vize haftası başladı. Şunları bir ders çalışayım da sonra yaparım. Sonra vize biter. Ya dersin işte bu dersler kötü geldi, vizeler kötü geldi, bir çalışayım. İkinci vizeler var vesaire. Ondan sonra o podcast olmaz arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Çünkü zaten dinlenmiyordur. 15-20 kişi dinliyordur. Çünkü niş bir iş zaten. Hani kaç kişi dinleyecek ki gıdanın güvenliğini? Bu durumda kendinizi bırakırsınız. Ama siz bir gün bir ajansa gidip, bir podcast yapma ajansına girip başladığınız zaman, çalıştığınız zaman oradaki insanların işte mikro influencer olsun, makro influencer olsun, onların o boyuta nasıl geldiğini göreceğiniz için artık yaptığınız çalışmalarda ayağınız daha yere basacak. O vizeden, finalden düşük almanız ya da işte arkadaşlarınızla dışarı çıkmanız vesaire sizi engellemeyecek. Kulüpteki herhangi bir aktiviteden dolayı 1,5 ay boyunca podcast bırakmayacaksınız. Artık olaylara çok daha profesyonel bakmanız gerektiğini hissedeceksiniz buralarda yer aldığınız zaman. İşte bu sebeple yer almanızı öneriyoruz. Ha şunu diyebilirsiniz. Ya hani ben kalkıp işte derslerim varken haftanın 3 günü oraya gidemem. O ajanslara gidemem mesela ya da yapılara gidemem. Öte yandan ben daha hazırlıktayken, 1'de 2'deyken beni almazlar vesaire. Pandemi öncesine kadar ikinci kısım doğruydu. Yani sizi almak istemeyebilirlerdi. İşte nasıl geleceksin vesaire ajansa şudur budur. Ama arkadaşlar artık Pandemi başından itibaren online çalışma devreye girdikçe bunun önemi neredeyse sıfırlandı. Yani siz bir şirket için gerçekten bir değer oluşturuyorsanız, onlara verebileceğiniz gerçekten bir hikaye varsa sizi kabul edebiliyorlar. Kaldı ki zaten gönüllü çalışacaksınız. Yani size bir harcamaları da olmayacak. Hele ki uzaktan çalışıyorsanız yemek bile belki vermek zorunda değiller. Öte yandan ama siz orada ortamda bulundukça, orada bir takım sorumluluklar aldıkça kendinizi az çok adım adım geliştirdiğinizi göreceksiniz. Dolayısıyla burada mümkün olduğunca bir takım işte ajans, yapı, şirket vesaire bunları araştırıp oralarda nasıl fark yaratabileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Ve bunun akabinde belki mezun olduktan sonra yine bölümünüzle ilgili geleneksel iş yapabilirsiniz. Hani yanlış anlaşılmasın, ben şunu söylemiyorum. Üretim çok kötüdür, işte gıda sektöründeki firmalarda gıda mühendisi olarak çalışmak size hiçbir şey katmaz. Bunları bahsetmiyorum ben asla. Orada da çok değerli alanlar var ve belki orada da bir teknik müdür olarak ya da başka ünvanlarla çok güzel işlere imza atabilirsiniz. Maddi manevi çok büyük imkanlar da yakalayabilirsiniz. Ama biz istiyoruz ki burada bu kararı alırken içiniz rahat ederek, yani onun bilincinde olarak o kararı verin. Sadece işte arkadaşlarınız oraya yöneldiği için, sadece CV'niz oraya yettiği için değil. Burada bir diğer artı da şu, gönüllü çalışmanın sunduğu, aslında son soru da biraz bununla ilgili. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Aslında bu biraz bununla ilgili. Arkadaşlar bu stajları yaptıkça 3. 4. sınıf gibi bazı şirketlerden iş teklifleri almaya başladığınızı göreceksiniz. Ve bu şirketler sizi hakikaten iyi bir noktaya getirmek için bir köprü görevi görecek. Asgari ücretle başlayan bu süreç mezun olduktan sonra asgari ücretin 1,5 ila 2 katı aralığında bir maaşla devam edecektir muhtemelen. Bu çok daha büyük de bu arada ilerleyebilir. Bir podcast yaparsınız, oradan ilerleyerek çok büyür vesaire işler başka yerlere gelir. O istisnai bir örnek. Ama bunun haricinde genel kitle içinde bu tempoyla ilerlerseniz üniversitenin başından itibaren mezun olduğunuzda asgari ücretin 1,5-2 katı maaşla işe girebilirsiniz. Bunu yapmadığınız zaman, ki bu arada şunu da söyleyeyim, genelde bu yapılmaz bu arada. Yani genelde arkadaşlar bu kadar istekli değillerdir hiçbir bölümde. Bunun sonrasında da mezun olduktan sonra asgari ücret seviyesinde bir işe başlayabilirsiniz. Burada paranın haricinde bir diğer sıkıntı şu. Mezun olduktan sonra bu işlere başladığınız zaman kariyer yönetimi, işte nereye gidiyorum vesaire. Ondan sonra bir yandan çalışıp sabah işe gidip akşam kendinizi aramaya, kendinizi tanımaya çalışacaksınız. Bu çok yıpratıcı bir şey. Yani zaten daha az bir maaş alıyorsun diğer arkadaşlarına göre, kendi kariyerini yönetmiş arkadaşlara göre. Bir yandan da hala 25 yaşına kadar, 26 yaşına kadar kendini arıyorsun. Acaba ben nereye daha eğilimliyim, nereye istiyorum vesaire. Bence arkadaşlar bunu 25-26 yaşlara bırakmadan, şimdiden böyle 20'lere gelmeden, 20'lerin başında halletmek çok daha tatlı, çok daha güzel bir süreç sizi karşılar. Böyle söyleyebilirim. Öte yandan global bir kariyer içinde bu durum çok daha değerli.
Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde soru, yorum, görüş, öneri, eleştiri ne varsa bize yorum kısmına iletebilirsiniz. İlla ki olabilir. Bilmediğimiz ya da es geçtiğimiz kısımlar biz de bu şekilde sizden öğrenerek ilerleyebiliriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, bu video size bir şeyler kattıysa, bir şeyler düşündüğünüzü, fark ettiğinizi hissediyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizi çok motive edecektir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.